on beşinci asırdan itibaren Osmanlı Devleti'nin büyüyüp genişlemesine paralel olarak tekke ve tarikatların sayısında da bir artış olmuş ve bu asırdan itibaren onların doktrinleri sistemleşmiş, yerleşmiş ve pek çok mutasavvıf, şair ve nasir ortaya çıkmıştır. Bunlardan biri de Kadiriyeliğin Eşrefiye kolunun banisi yani kurucusu Şeyh Eşrefzade'nin, Eşrefoğlu Rumi'nin postnişini yani halifesi ve onun damadı İznikli Şeyh Abdurrahim Tırsi Efendi'dir. Sonundaki Tırsi nispesinin İznik'in Tirsi, Tirse köyünden olduğunu bize göstermektedir. Tarihi kaynaklar onun bin dört yüz elli üç yılında doğduğunu ve bin beş yüz yirmi yılında kesin olarak vefat ettiğini bize söylemektedir. Eş, Şeyh Abdurrahim Tırsi Efendi bilinen tek eseri divanıdır. Şöyle elimizde bir mecmua var. Bu mecmuada Şeyh Abdurrahim Tırsi Efendi'nin bilinen altıncı nüshası. Bu nüshanın özelliği onun ölümünden yetmiş sene sonra, yani şurada görüldüğü üzere Hicri dokuz yüz doksan dokuz, miladi bin beş yüz doksan doksan bir senesinde istinsah edilmiş çok kıymetli bir nüshasıdır. Bunun özelliği, bu doksan yedi varaktan müteşekkil mecmuanın özelliği Eşrefoğlu Rumi ve Abdurrahim Tırsi'nin şiirlerini sırayla ihtiva ediyor. Yani e, Şeyh Eşrefzade diyor mesela şurada. Bir varak sonrasında Şeyh Abdurrahim Efendi fermayet diyor ve onun şiirini sıralıyor. Böyle harekeli nesihattıyla yazılmış. E, muhtemelen sonradan tamir görmüş. Şöyle kapağı güzel bir kapak. Şemseli, zincirekli, şöyle mıklepli. E, on santimetreye on beş santim ebatında e, bir mecmua. E, bu mecmuada tabii Eşrefoğlu e, Rumi çizgisinde yazılmış şiirler var. Yunus Emre çizgisinde yazılmış şiirler var. Onlara nazireler var. Bunun özelliği onun şimdiye kadar yüz altmış altı şiiri biliniyordu. İki tane yüksek lisans tezi hazırlanmış. Her biri farklı bir nüshaya esas almış. Onlar da çoğu eksik. Bu da kırk iki şiirini ihtiva ediyor Şeyh Abdurrahim Tırsi Efendi'nin. Bunlardan otuzunun biz yayınlanmış divanlarda olmadığını görüyoruz. Abdurrahim Tırsi Efendi şu an e, Mudurnu'da metfun. E, bu şiirlerin çoğu dergahlarda e, bestelenmiş, e, ilahileri bestelenmiş ve okunmuş. E, muhtemelen biri de böyle e, kayıt altına almış, onların müritlerinden biri.